Aldıramazsan aldırırlar gülüm. Kandıramazsan kandırırlar gülüm.
Banu Alkan, Türk sinemasının Afrodit lakaplı oyuncusu Banu Alkan'ı hayvanat bahçesinde şakaladık. Magazin programına konuk olarak geldiğini sanan Afrodit'i hayvanat bahçesinde heyecan ve korku dolu anlar bekliyor.
Son şakamızı Banu Alkan'la birlikte çekeceğiz. Oyuncu arkadaşlarımızdan Duygu, magazin programı sunucusu olarak Banu Alkan'la bir röportaj gerçekleştirecek Darıca Hayvanat Bahçesi'nde. Yine oyuncu arkadaşımız Levent ise hayvanat bahçesinde kaplanların bakıcısı görevinde. Ve bakalım neler olacak, İzleyelim. Evet Duygu, Show Magazin olarak Banu Alkan'la röportaj yapacaksın. Şimdi şakamız başlamadan önce hayvanat bahçesini gezerek sohbete başla bence.
Neşet abicim birazdan Banu Alkan'la birlikte buraya geleceğiz ve sen de bizi karşılayacaksın bu arkadaşımızla beraber, yılan arkadaşımızla. Bize böyle üstümüze doğru gel, biraz bizi korkut. Şunu biraz tutar mısınız yoksa kapıyı kilitleyemem de bizi panik yap, olur mu?
Tamam yaparım ya.
Nasıl yapacaksın? Biraz prova yapalım.
Siz ne zaman isterse ben ne dese ben sizin gibi yapacağım yani.
Bu arada
Yılan çıkaracağım. Banu Hanım'ın üzerine yürüyeceğim direkt. O bağırınca ben de daha panikleyeceğim, daha bağıracağım.
bu yılan biraz hareketli, bize bir şey yapar mı?
Yok şu an dışarıda biraz soğuk ama içeride hareketli.
Ha, böyle ay ben de şu an bakıyorum.
Hava soğuk. Hava soğuk. Bir de dışarı.
Ne yılanı bu?
Bu piton yılanı.
Allah, tamam.
Gri piton yılanı.
İçeri birazdan geleceğiz. Lütfen hazır ol. Üzerimize üzerimize gel.
Tamam, tamam. Tamam yapacağız.
Şu an geliyorlar.
Tamam.
Gidiyorum ben.
Hemen gidiyoruz. Tamam.
Hadi bay bay. Yılan kardeş bizi korkut.
Neremi neremi
Gözlerini
neremi neremi.
Evet, zor ve tehlikeli bir şaka yapacağız bugün. Ve şakazedemiz, Afrodit'imiz Banu Alkan hayvanat bahçesine menajeri Erkan Bey'le giriş yaptılar.
Önce ormanların kralı aslana gidiyor.
Önce ormanların kralı aslan. Bana hiçbir şey yapamazsınız. Siz var ya siz.
Yani hiçbir şey yapamazlar. Değil mi sevgili menajerim? Ha?
Evet hayatım benim.
Kim korkar? Kaplandan. <laughs> Ben korkmam.
Bu arada menajeri Erkan Bey de işbirlikçimiz. Onu da belirtmekte yarar var.
Ay şimdiden heyecanlıyım. Allah'ım ya Rabbim. Ben Show TV röportaj yapacağız sizinle hayvanat bahçesinde dediklerinde Allah'ım bir heyecanlandım.
Evet, biz de sizin kadar heyecanlıyız sevgili Banu Alkan. Kuşlar, <laughs> kaplanlar, aslanlar, leoparlar. Valla aslında ben leoparlar için de görmeyi umuyordum ama leopar bir şey giymemiş bugün.
Evet, sevgili Show Magazin izleyenleri, şu an Darıca Hayvanat Bahçesi'ndeyiz. Ve özel röportajımızı bugün burada yapıyoruz. Ve yanımızda şu an Türkiye'nin en güzel kadınlarından Afrodit'imiz Banu Alkan var. Hoş geldiniz Banu Hanım.
Hoş bulduk canım. Çok mutluyum, çok heyecanlıyım. Ay papağanların sesine bakın.
Evet.
Muhteşem, çok güzel.
Bugün böyle doğa içinde sizinle bir röportaj yapmak istedik.
Evet. Ay çok iyi yaptık. Ama biraz da korkuyorum tabii. Bir şey olabilir mi? Olmaz değil mi?
Yok, gayet güvenli bir yerdeyiz.
Tamam.
Hemen arkamızda şu an aslan ailesini görüyoruz.
Oo, neredesin?
Burada.
<gasps> Oh my God. Allah'ım.
Size doğru yaklaşıyor şu an Banu Hanım.
Oh, çok tatlısın.
Sizi görmek istiyor ve geldi şu an.
Allah'ım.
Size geldi.
Allah'ım.
Hemen arkanızda şu an.
Evet.
Gerçekten bu kadar yaklaştığını görmemiştik daha önce.
Evet. Ay çok tatlısın sen. Neredesin? Gel. Oo. Hi, ben Afrodit. Sen ormanların kralı mı?
Evet şu an.
Bak ben dünya tanrıçasıyım.
Evet.
Seninle tanışmaya geldim. Hey bana baksana sen. Aa, bu neye bakmıyor?
Sesinizden çok hoşlandı ama.
Oo çok tatlısın. Çok güzelsin.
Yaklaştı oraya.
Oo canımsın.
Şöyle ilerleyip diğer yavru aslan var.
Evet, biraz şaka yapalım böyle onlarla.
Evet.
Tabii.
Evet, derin bir muhabbete dalmadan Afrodit ilerleyelim. <laughs> Yoksa bitmez şakamız.
Bir tane daha var, bir tane daha. Evet, beni bunların ortasına bırakın. Ne yaparsınız beni? Hey, ne yaparsınız?
Güzelliğiniz karşısında bir şey yapamazlar size. Eminim.
O canımsınız, çok tatlısınız. Çok tatlısınız. Muhteşemsiniz. Sizi seviyorum.
Şöyle ilerleyelim.
Allah'ım ya Rabbim.
Evet, Duygu, Banu Alkan'ın Amerika'nın yeni başkanı Donald Trump'la bir anısı varmış. Sor bakalım neler anlatacak bize onunla ilgili.
Sizin Donald Trump'la bir tanışıklığınızın olduğunu biliyoruz. Fakat bir kere de sizin ağzınızdan dinleme şansımız var mı acaba?
Evet, <laughs> Donald Trump, 20 yıldır ben televizyonlarda söylerim Donald Trump'ı. Çok tesadüfi işte İsviçre'de, İsviçre Alplerinde bir yılbaşı. Böyle bir apar topar bir gürültü kopuyor, 100 kişi çalışıyor falan. Ne oluyor dedim. Bu çimleri kim eziyor dedim böyle. Bir baktım böyle sarışın, Çok kendinden emin. Etrafında yine bir 20 kişi falan. Böyle bir ateş yakıldı Hawaii gecesi. Gittim yanına. Dedim bu nedir bu problem? Bu what is this dedim ya, bu acayip bir şey oldu dedim. Bütün çimler battı dedim. Sizin yüzünüzden oldu dedim. Şöyle bir döndü baktı. Küçük hanım üzülmeyin dedi. <laughs> O zaman küçük hanımdık daha demek ki. Onlar dedi blok blok kalkar ve yerine gelir oturur. Tekrar koyarız, hiç üzülmeyiniz dediler. Yani boyumun ölçüsünü aldım ve pıtı pıtı yürüdüm. <laughs>
Evet, unutulmayacak bir anı. Tamam, şimdi Duygu bunun üzerine Banu Hanım'dan bir şarkı söylemesini istesene. Şöyle bir kulaklarımızın pası silinsin.
Peki Banu Hanım, sizin o güzel sesinizle bu yalnız kalmış aslana biraz güzel bir şarkı mı söylesek acaba diyorum.
Ah öyle mi? Çok yalvardım bir zaman. Ah dinlemedin sen beni. Rirararam, riraram. Bu kadar. <laughs> Çok konuştuğum için yolda menajerimle çok konuştum, ses gitmişti.
Ağzınıza sağlık. Evet. Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyoruz.
Evet, ben teşekkürler ediyorum.
O zaman devam edelim turumuza.
Edelim. Ay çok tatlısınız. Oradan zıplamazlar. Ay evlerinin güzelliğine bak.
Hayır.
Siz çok tatlısınız. İnanılmaz tatlısınız. Evet, ben de bu evlerden birinde yerleşebilir miyim?
Bunların isimleri bu arada Hale, Lale ve Jale gerçekten.
Banu Hanım. Evet. Hayır.
Hale.
Lale, jale, kızıl pandalar bunlar.
Oo, çok tatlısınız. Ay ben böyle doğada yaşamayı çok seviyorum zaten.
Bir panda cinsi.
Hayvanat bahçesindeyiz ama söylemekte yarar görüyorum. Klişe bir cümle değil. Gerçekten çekim sırasında hiçbir hayvana zarar verilmedi. Bunu da belirtmek zorundayız.
Başrol Demet Akbağ. Eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda. Çok aramızda.